And now I'm ready, I'ma blow up. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare. Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared. Y'all already know. Yeah, that's right. Y'all better watch out. NEFFEX is on the rise. Yeah.
Nereye alıyorsunuz? Çabuk söyleyin.
Gazinoyu alalım ya. Bu mavi Toki'yi alacak gibiler. Gazinoya iniyorum ben. Oo, kar bulmuş. Çatıdan düştüm ben. L'yi mi alsak, ne yapsak ya? Buralar çok dolu.
B'den sıktı kar 98.
L'den mi?
B değil miydi?
Yok.
Ha, kırmızılardan mı? Pardon.
Kırmızılardan sıktı diye biliyorum ama.
Tamam.
Oo, herifler önümde cirit atıyor vallahi.
Şurada da adam var.
Sonunda ya.
İşaretli bak.
Yok, hallediyorum ben işimi, tamam.
Gel gel gel.
Kitteyim, kitteyim.
Bunu vurdular gel. Bak.
Altta biri mi var lan biz? Ha.
Kırmızıda var mı adam şu an?
Var var. Molotofu kim attı, sen mi? O mu?
O attı, o attı bana.
Bak burada sağda var, sağda. Bunları temizleyelim ilk.
Ha, bir kişi de orada var.
Burada burada üstte. Üstte. Üstte.
Şu arka evde de var ha.
Nak.
Nak mı o?
İki nak.
Amına koyduk hepsini.
Vuramadım. Vuramadım.
Şansımıza bir tane buggy var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir tane buggy bulabildim.
Yok ya.
Bir buggy de şurada var abi, gel hemen. Bizimkileri öyle alabileceğiz anca. Ona da sıkmışlar mı? Bir şey olmuş ya. Sen Tuncay abi al, ben şunu alayım. Benzini az benimkinin.
Motor geliyor arkanızda motor.
Bak abi. Abi ben de hiçbir şey.
Go go go. Let's go. Let's go, let's go.
Yukarıda karşıda
Abi candan bir şeyler bulmak lazım. Hiçbir şeyimiz yok ya. Nasıl oyun bu?
bir tane kit buldum vallahi. Al bandaj.
Ulan bana sıkıyor. Bana niye sıkıyorsun? Ben sıkmıyorum ki sana.
Gel bandaj vereyim 5 tane.
Gel abi bir bandaj ver bana.
Geri bastım. İki ayrı takım var lan orada.
Drop'a mı gitseydik ya?
Alın.
Şu yere alsak mı ya? İşaretimi.
Kapatsın.
Yok, gerek kalmadı. Tepeye çıkmamız lazım.
Tepe geldiğimiz tepe, geldiğimiz tepe. Arabaları patlatmadan gidelim.
Oğlum hiç göstermiyorsunuz ki, sıkıyorsunuz pıt pıt pıt.
Güzel sıkıyor da nereden sıktığı belli değil.
Ne kurdun abi? Paraşüt paraşüt. Musa abiye doğru gidelim ya.
Adam tam tepesine ineceğiz ya. Yukarı mı çıksaydık?
Yani yukarıya yakın oynayacağım ben ya.
Tamam aldım. Tam orada
Adam neredeydi biliyor musunuz?
gördüm gördüm arkamızda ya o tepe.
Adam burada ya. Üstüm.
İşte bak.
Ha. Taraftan sıktılar bana ya. Şu 60'ta da adam var ha.
Var var. Oy. AVM ile yapıştırdı bir tanesini.
Kötü yediriyor. Ha gördüm kayanın arkasında.
W'daki kayada ya. Aynen W'da kaya.
Kit basın.
Ben biraz kalacağım orada. Hiç yok.
Ya göstermiyor ki.
Sisin içinde vuruyor abi.
Kit basın.
Hiç.
Varsa basacağız da şu adamdan alabilirsek.
Tamam çıktı çıktı. Gel gel gel, öldü.
Ah!
Devam devam.
Oo süper.
Alanı bir versin, bir de alana girelim. Ha şu alana girelim önce.
Sağdan sağdan sağdan.
O çok yakın ha.
Girelim.
Bizim sol üstümüzde de vardı sanırım.
Kask yok, yelek yok. Adamları gördüm. Hemen işaretimdeler ha. Hemen işaretimdeler. Düşürdüm. Basmanız lazım. Kayadakini düşürdüm. Basmanız lazım.
Önüm.
Abi kit var mı? Kit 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 kit. Bana kit lazım.
Sıfır.
Burada.
Hiç yok hiç.
Adam önünde, kayada kayada.
Help help. Oh be.
Kit lazım, kit lazım. Kit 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 kit.
Yukarıdakileri de şey yaptım.
Var ya, sefalet içerisindeyiz.
Bekle.
Sol
Sol geliyor, sol.
Aynen. Bizi orada sanıyor. Öbürünü de lootlasaydık iyiydi ya.
Sal sal.
İşaretimde iki tane loot var. Geldi geldi.
Ya. Açıkta açıkta, vur şunu, vur şunu açıkta. Adam açıktan koşturuyor. Vurun vurun. Bir dakika. Ne yapacağımı biliyorum ben, bir saniye.
Birisi yandan aldı onu ha. Yandan aldı, yandan.
Aynen.
3'e 3 kalmış olabiliriz. Tepeden adam gelirse sıçarız yalnız. Yelek yok. Canı az, low. AVM'li var bir tane.
Benim altımda bir yerde o. Burada burada ya.
Bir kişi kaldı ya.
Burada burada ya.
İşte bu ya.
Bir lütfen yine geldik ya. Var mı öyle bir şey ya?
<laughs>